Geldiniz arkadaşlar. Türevle ilgili çalışmalar yapacağız. Bugün de dersimizde bakınız kapalı fonksiyonun türevi nasıl alınıyor onu bakalım. Ona bakalım. Öncelikle fxy eşittir 0 ifadesine x ve y'ye bağımlı olan ifadeye kapalı fonksiyon deriz arkadaşlar. Kapalı fonksiyonun türevi şöyle bulunuyor. Bakın f'in türevinde xy eksi f'in x'e göre türevi bölü f'in y'ye göre türevi. Bu formüle göre mesela x artı 2y artı 5 x kare artı 2y artı 5 eşittir 0. Şimdi böyle bir denklem, kapalı denklem deniyor buna. Bunun türevi arkadaşlar eksi f'in x'e göre türevi bölü f'in y'ye göre türevi. Bu şu demek, x'e göre türev demek x'i bilinmeyen olarak kabul edin. Burada x karenin türevi 2x'tir değil mi? 2y'yi sabit sayı gibi düşün, 3 gibi düşün, 5 gibi düşün, 0. Bu da 0. Şimdi y'ye göre türev alacağım. X karenin türevi 0, 2y'nin türevi 2'dir. O zaman bu sorunun cevabı eksi x'tir arkadaşlar.
Bu iki bilinmeyenler için hocam.
Bu soruda arkadaşlar özel olarak y yalnız bıraksam y eşittir eksi x kare eksi 5 bölü 2'dir. Buradan y eşittir eksi 1 bölü 2x kare eksi 5 bölü 2'dir. Buradan y'nin türevi eksi 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı x'tir. Bu ikiler gider, eksi x gelir. Bakın hakikaten y'nin türevi yani eksi x'miş arkadaşlar.
Oradan da yapabiliriz, oradan da yani.
Şimdi her zaman y'yi böyle yalnız bırakamazsınız. Mesela x küp y artı 3xy kare eksi xy eksi x artı 2y eşittir 5 eşittir 0. Şimdi böyle bir denklemde y'yi yalnız bırakmanıza imkan yok. Y eşittir x'li x'li şudur budur diyemiyorsunuz. O yüzden bu formül çok işe yarıyor. F'in türevinde xy eksi, şimdi x'e göre x değişken olarak düşün. Buranın türevi 3x kare y'dir. Buranın türevi 3y karedir. Şimdi eksi xy'nin türevi eksi y'dir. Eksi x'in türevi eksi 1'dir.
Hocam onlar niye aşağı?
Şimdi bir dakika, onları niye aşağı aldık? Dur. Yanlış oldu. Başa alalım.
Şimdi devam edelim bir dakika. Şimdi x'e göre türev 3y kare eksi y eksi 1. Şimdi y'ye göre türev alıyorum. Y'nin katsayısı x küp bak. Y'yi değişken olarak düşün. 6xy eksi x arkadaşlar. Y'ye göre türev düşünürsem artı 2'dir. Bu kadar. Burada tabii ki aklımıza şu da geliyor. Mesela y eşittir 2x artı 8. Burada dy bölü dx nedir arkadaşlar? Bu soruda 2'dir. Doğru. Peki bu soruda dy bölü dz nedir? 0'dır. Neden? Çünkü burada z değişkenine bağlı hiçbir şey yok. O zaman burada z'ye göre 2x artı 8 sabit bir sayı gibi düşünün. Hani burada çarpı z üzeri 0 varmış gibi hayal et. O zaman z'ye göre türev aldığın zaman sonuç 0 çıkıyor. Tamam. Şimdi burada f'in türevinde x, y nedir arkadaşlar? Eksi x'e göre türev al 4x y kare artı y artı 1'dir. Şimdi y'ye göre türev al 4x kare y artı x'tir. Soru bitti. Bu kadar. Şöyle y eşittir x kare eksi 4x. Y eşittir x kare eksi 4x eğrisi verilsin. Fonksiyonu verilsin. Bu fonksiyonun x eşittir 3 noktasında bu fonksiyona x eşittir 3 noktasında çizilen x eşittir 3 noktasında çizilen teğetinin, şu teğet doğruya k diyelim. Buna k diyelim. Bu k doğrusunun denklemini bulacağız şimdi. Bakın burası x ekseni, burası elbette y ekseni. Buradaki açı alfa o dursun. Şu noktada hangi noktaymış? 3 noktasıymış. 3. X eşittir 3 ise buraya 3 yazsam x yerine. F'te 3 eşittir 3'ün karesi eksi 4 çarpı 3'ten 9 eksi 12'den eksi 3 müdür? Burası 3'e eksi 3 noktası mıymış? Buna A diyelim. Şimdi sorumuz şöyle. A noktasından geçen, düşünün. A noktasında birbirine teğet olan iki fonksiyon verdim. Birisi parabol eğrisi, biri de K doğrusu. Bu K doğrusunun formülünü bulmam isteniyor. O zaman ben bir doğru denkleminde noktayı bilirsem, eğimi bilirsem O doğrunun denklemini elde edebilirim. Ben şimdi noktayı biliyorum. 3'e eksi 3. Eğim ne? Eğim. Eğimi bilebilmem için f'in türevinde x 2x eksi 4'tür. F'in türevinde şu 3 noktası bak. Şu 3 noktasını f'in türevinde yerine yazarsam bu parabolün x eşittir 3 noktasındaki teğetinin eğimini buluyorsun. Eğer o da 2'ymiş eğim. Bu eğimmiş. Eğim 2'ymiş. O zaman bak, o zaman y eksi eksi 3 bölü x eksi 3 eşittir 2'dir. Soru bitti, bu kadar. İşte teğet doğrusunun denklemini buldum. Eğer bana örneğin eksi 1 noktasındaki teğetinin eğimini bul deselerdi, o zaman eksi 1 noktasını 3 yerine eksi 1'i yazıp bulacağım sayı o noktadaki teğetini ifade edecekti. Örneğin arkadaşlar bizler bakınız şuradan benzer bir soru daha çizelim. Y eşittir x kare artı 4x diyelim. Böyle bir eğri verelim. Bak şimdi. Böyle bir eğri. X eşittir 0 için 0'dan geçecek. Y eşittir 0 için bir de eksi 4'ten geçecek. Şöyle bir parabol eğrisi değil mi? Şu orijinden geçiyor. Onu anlayın. Kötü oldu. Sevmedim. Şöyle yapalım. Şöyle bir eğri. Eksi 4'e 0'dan geçiyor. Şimdi mesela bizler x eşittir 1'den bir teğet çekmek isteyelim. X eşittir 1'den teğet çekelim. İşte bu teğetin x eşittir 1 noktasındaki teğetin denklemini bulmak isteyelim. Bu 1'e ben şimdi bu fx f'te 1 nedir arkadaşlar? 1'in karesi artı 4 çarpı 1'den 5'tir. Demek ki 1'e 5 noktasından geçen ve bakın f'in türevinde x nedir? 2x artı 4'tür. Doğru mu? F'in türevinde 1 nedir arkadaşlar? 6'dır.
Eğim 6'dır.
Eğim 6'ymış. Evet, bravo. O zaman eğim 6 nokta belli. Y eksi 5 hani y'ler farkı bölü x'ler farkı x eksi 1 eşittir 6'dır. Soru bitti. Bu kadar. Bu teğet denkleminin ifadesi. Bir de bu noktadaki normal denklemini bulalım. Bu noktadaki normal denklemi çok basit. Bakın böyle bir şey düşünün. Bu K doğrusuna dik olan N doğrusu. Bu N doğrusunun denklemini bulduğumuz an soru bitecek bak. İyi düşün.
Bitirelim. Şöyle ki yavru ceylanlar. Burada nokta verildi 1 bölü 1'e 5. Eğim de az önce teğetin eğimi 6 idi. O zaman iki doğru birbirine dikken eğimleri çarpımı eksi 1'di, hatırlayın. İki doğru D1 dik D2'dir. Ancak ve ancak M1 çarpı M2 eşittir eksi 1 ise o zaman N doğrusunun eğimi eksi 1 bölü 6'dır. O zaman onun denklemi de kolay. Ben eksi 1 bölü 6 eşittir y eksi 5 bölü x eksi 1 derim. Bu da normal doğrusunun denklemi olur.
Bölüsünü aldım. Eğitim.